Cüneyt Arkın ve Tarık Akan ile oynadığı filmlerle hafızalara silinmez yer edinen Yeşilçam'ın en güzel kadınlarından Gülşen Bubikoğlu, kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Şu sıralar 69 yaşında olan ünlü oyuncuyu görenler şaşkınlığını gizleyemiyor. Gülşen Bubikoğlu uzun süredir dizi ve filmlerde rol almıyor. Yeşilçam filmlerinin ardından oyunculuğu bırakan ünlü isim, yıllardır ortalarda görünmüyor. Yeşilçam'da rol aldığı yapımlarla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Gülşen Bubikoğlu, oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de sık sık kendisinden bahsettiriyor. Ah Nerede, Gırgıriye, Gırgıriye'de Şenlik Var, Yaban, Yaz Bekarı, Paramparça ve Görgüsüzler gibi filmlerle akıllarda yer edinen usta oyuncu sosyal medyayı da aktif kullanıyor. Instagram hesabından sık sık paylaşımlar yapan Bubikoğlu'nu görenler, her yaşta güzel, yıllar güzelliğine dokunamamış, işte yıldız, ne canlar yaktın gençken, gibi yorumlar geliyor. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.